İlk defa geliyorum vallahi. Çok metini duyuyordum da fırsat bulamamıştık. Filmi bitirince şöyle ailecek dedik böyle bir 2-3 gün dinlenelim diye. Geldik ve bayıldık vallahi. Büyük ihtimalle bundan sonra fırsat bulduğumuz her vakit Sarıkamış'a geleceğiz yani. Ve çok güzel. Ben askerken gelmiştim Kars'a, Sarıkamış'a. Ama tabii o zaman çok detaylı görme fırsatımız olmamıştı. Şimdi böyle tam anlamıyla tadını çıkarıyoruz yani. 2-3 gün herhalde her yerini göreceğiz. Çok güzel ya. Dünden beri onu konuşuyoruz. Hakikaten pırıl pırıl yani. Kartopu yapılmıyor. Enteresandır. O da temizliğinden herhalde. O kadar güzel ki hava çok güzel. Bu yüksekte olmamıza ki kaç kilometredeyiz biz şu an bilmiyorum tamam mı? 2000 küsürler.
2260 mı?
Hani rahat rahat nefes alıyorsun bilmem ne. Çok güzel bir yer yani ve gelip de bu tesisin bu halde olduğunu görünce yani bu kadar büyük bir tesis olduğunu çok gururlandım yani. Hakikaten tavsiye ediyorum herkese. Hani batıdan birazcık kaçıp da buraya gelmelerine fayda var. Burası ya. Ben burayı tek geçerim artık yani. Öbür taraflar çok kalabalık ve çok deforme olmuş yerler. Burasını çok beğendim ben hakikaten.
Havanın kaç santigrat derece olduğunu biliyor musunuz?
Dün gece eksi 24 ölçtüm, dışarı çıktım.
Eksi 26 idi. Şu an eksi 15 olduğunu biliyor musunuz?
Ha 20. Doğrudur ama baksana bayağı yaz gibi ya.
Yani evet.
Yani çok güzel, çok güzel burası. Ama işte hava güzel, rutubet olmayınca fazla zor. Gene burası hiç tartışmasız burası canım. Gene geleceğiz. Şimdiden zaten plan program yapıyoruz yani. Böylelikle sizden ne zaman nasıl kaçacağımızı da <laughs> programlıyoruz.
Peki kimle geldiniz buraya?
Ailemle geldim. Eşim, çocuklarım, bir de aile dostlarımızla beraber geldik. Ama burada bitiririz değil mi olayı? Ben artık buradan sonra bir rahat sayarım. Hadi görüşürüz, kolay gelsin.